Saha dışı bilgilerimiz de var Galatasaray'la ilgili. Önce bir maçı konuşacağız.
Bu maçı şöyle değerlendirmek lazım. Dee Bost 250 bin Amerikan dolarını Asvel'e buyout'la gitti. Dylan Ennis geçen hafta saçma sapan bir şekilde hakeme dövmeye kalktı. Ceza aldı. İki tane kısa Amerikalısı oynamadı. Haliyle de takımda Yunus Emre Sonsırma'yla Egetan Yıldızoğlu kaldı guard olarak. Öyle bakmak lazım. Manisa ligin dibinde gibi gözükse de son saniye basketiyle Konya'ya yenildi. Uzatmada Bahçeşehir'e yenildi. Aslında çıkış trendinde olan bir takımdı ama kimse onu çok sallamıyor o anlamda. Hem lige yeni geldikleri için, her hafta yeni bir Amerikalı aldıkları için, yani çok hareket olduğu için, toz duman olduğu için o tarafta değerlendirirken o şekilde değerlendirilmiyor. Bu maç özeline gelince Manisa açısından bakarsak geçen haftaki Konya maçındaki gibi maça hızlı başladı. 17-18 sayı seviyesine getirdi. Galatasaray geri geldikten sonra tekrardan karakter koyarak maçı kazandı. Geçenki maçta geriden gelen takıma boyun eğmek zorunda kaldı. Tabii o bir ciddi psikolojik travmaydı. Tribünler bir anda tekrardan düştü. Gene kaybediyor muyuz psikolojisine düşerken Pistiolis hocamız gene 3 uzunlu sistemine döndü. 2 sayılık farkı bir anda dedi ki bu böyle olmaz beyler dedi. 12 sayıya geri çekti. Şimdi Galatasaray 3 uzunlu sistemi şöyle oynadı. Ristic'in oynadığı anlarda aslında artı yazdı Galatasaray'a. Sadık Emir Kabaca, Calorio ve Jan Hammer'la oynadığı bir 3 uzun sistem var. Onda başarılı oldu. McGee'nin olduğu anlarda değerliydi. Galatasaray geriye geldi aslında. Göksen'i çok az kullandı ki oynadığı dakikalarda takımını geri getirmişti aslında. Sadık Emir Kabaca'yı bazen 3 uzunlu sistemde 5 numarayı tutturdu. Bu sefer pivotu dışarıya çıkartmak istedi Manisa'nın 5 numarası Anosike'yi veya Troy Selim Şav'ı dışarıya çıkartmak istedi o anlamda. Ama istediğini uygulayamadı Galatasaray. Yani şut yüzdesi çok düşüktü. Reboundları net alamadılar. Ricky Tarrant Manisa'da çok özel bir maç çıkarttı. Mustafa Baki Görür TBL oyuncusu diye konuşurduk ama iki tane üçlü bir tane ikili maçı tekrar kırıldığı anlarda Galatasaray'ı geri getirmedi. Galatasaray son iki haftadan beri C segment takımlara yeniliyor. Yani geçen hafta Konya'ya yenildi, iki hafta önce Konya'ya yenildi. Bu hafta da Manisa'ya yenildi. İki takıma da can suyu oldu o anlamda. Psikolojik olarak dibe çökebilirdi iki takım da o mantıkla bakarsak. Yani bir Galatasaray'da bir ahenk bozukluğu var. Manisa'da çıkış evresinde lig bu arada çok güzel bir lig. Ligin sonlarındaki takım B segment takımını yenebiliyor. Bu anlamda da böyle de bakmak lazım duruma. Manisa'da bu arada şehir olarak yaşadığım için söylüyorum. Bu ligi istiyor. Ama kalırlar kalamazlar zamanla göreceğiz.
Galatasaray evet, özellikle kısa rotasyonun parçalanması Problemdi bu maçta ama yani geçen hafta 100, bu hafta 85 sayı. Savunmada hiçbir şey yapamıyorlar ve savunmaya oturtamadıklarını görüyoruz. Evet, biz bugün Antep'e çok şey söylüyoruz. Antep iyi oyuncularını kullanamıyor. Galatasaray ise iyi bütçesini çok kötü değerlendirdi. Yani bu kadar çok para harcayacağın sezon başında belliyse ya bu takımın kusura bakmayın ama ligde şampiyonluk tehdidi olacak bir takım olması gerekiyordu. Burada yöneticilerden mi kaynaklanıyor, koçtan mı kaynaklanıyor? Yani yöneticiler mi bu oyuncuları istedi, koç mu bu takımı kurdu? Burada anlamakta zorlanıyoruz. Geçen sene yöneticilerin kurduğu bir takım olduğunu biliyoruz. Ama bu sene anahtar koça mı emanet edildi? Senin sürekli bahsettiğin sürekli bir Yunanistan yolu vardı Galatasaray'ın bu sene. Sürekli Yunan Ligi'nden oyuncular çekilmesi gibi bir durum vardı. Bilmiyorum sebep nedir? Koçtan mı kaynaklanıyor ama Galatasaray'ın önünün çok açık olduğunu düşünmüyorum. Dee Bost'tan gelen para bir oyuncuya mı yatırılacak yoksa sezon sonuna kadar bu kadro mu gidecek? Bilemiyorum ama Galatasaray eğer aşağıdan bir iki takım baskı yapabilirse mesela Antep koç değişikliğiyle bir anda yükselebilecek takımlardan biri playoff dışında çok rahatlıkla kalabilir.
Şimdi gelelim biraz Galatasaray'daki durumlara. Ben birkaç bilgi geçeceğim. Hızlı hızlı sizlerden de olan bilgilerinizi eklemeleri istiyorum Özgür Yüksel, Gökhan Argun. Kerem, sevgili Kerem Övet'e selamlar. Bize de güzel selam çakmış programa. Güzel sözleri için teşekkür ederim. Benim de Galatasaray'la ilgili gündem takip edeceğim zaman ilk isim Kerem oluyor. Biraz Kerem'le de biz konuşmuştuk. O da zaten açıklamış yayında. Benim açıklamamda da bir sıkıntı yok o zaman. Galatasaray'da maaşlar ödenmiyor dedi. Az önce söyledim. 2 ay olmuş Galatasaray'da maaşlar ödenmemesi. Bu çok büyük bir problem mi? Çok yakından basketbol takip etmeyenler için söyleyeyim. Değil. Yani <laughs> basketbolda 5 ay, bu bir taktik de bu arada. Hani parasını ödemiyorsun, menajerine diyorsun ki hadi alacaklarına karşılık git. Yani futbolda da yapıyorlar bunu biliyorsunuz. <laughs> İki ay çok büyük bir problem değil. Ama şöyle bir problem. Lig buralarda başlar. Türkiye'de de Avrupa'da da. Ve transfer olur buralarda. Sen paranı almadığın zaman bir topçu olarak ve eleştiriliyorsan, iyi de gitmiyorsa, üstüne oyuncu getiriliyorsa takımına, basketboldan çıkın, sizin iş yerinde 2 ay paranız yatmıyor. Patronunuz bir kişiyi daha işe alıyor. Kriz. Yanlış mıyım Özgür abi? Sen bir işverensin. Yanlış mıyım Gökhan? Sen bir çalışansın, mavi yakalı, büyük bir fabrikada çalışan bir insansın. Kriz abi bu. Yani bunu
Net kriz, net, net. Hiç şey yok, lamicimi yok. Ya bir de şöyle düşün.
oyuncuların adı...
Empati şöyle kursunlar senin söylediğini. Sen şimdi Umut Akıncıoğlu Finlandiya Ligi'nde basket oynuyorsun ve yabancı oyuncusun. Ayda da sallıyorum 3000 euro maaş alıyorsun. Bu hayatını buna göre endeksledin ve 2 ay maaş almadığını düşün ve Finlandiya'da yaşıyorsun. Olaylara öyle bakmak lazım.
Kusura bakmayın, hastalığım hala devam ediyor. Arada öksürüyorum. Şimdi Mert yazmış. Mert şöyle, Galatasaray gibi takımda maaş ödenmemesi ne demek abi, nasıl problem değil diye. Bunlar ülkemizin normali. Yani 2 ay 3 ay geriden gelir. Menajer paraları. Kerem onu da söylemiş. Yine söyleyebilirim ben de onu. Galatasaray sezon başından beri, yaz transfer döneminden beri Büyük menajer şirketlerine menajerlik ödemelerini yapmamış. Bunun şöyle bir riski var. Galatasaray şu an transfer yaparken Dee Bost yerine muhtemelen borçlu olduğu artık en büyük borcu kime ise o menajer şirketine bağlı olarak gidersin. Babacım senin bana borcun var. Sen transfer yapacaksın. Benden al ki şu borcu da şuradan halledelim. Yani elini vermek zorundasın. Tefeciye parayı kaptırdın gibi düşün. Çünkü sene sonu sen bir daha takım kuracaksın.
Şunu eklemek istiyorum Umut. Önemli bir yerde, o yüzden sana destek atmak amacıyla. Tyrique Jones bugün en beğenilen pivotlardan biri değil mi?
Hı hı.
Galatasaray'a gelmemesinin sebebi düzensiz ödeme şikayetlerinden dolayı.
Para ödeme. Evet.
Yoksa Tyrique Jones şu an Galatasaray forması giyiyordu ama kötü sicili şu anda Telekom'da olan, yani ne güzel pivot dedirtiyor Galatasaray taraftarına. Çok acı.
Galatasaray'da şu an çok başlılık var. Erden Timur biliyorsunuz basketten Galatasaray'a kaydı. Futbol takımına kaydı Galatasaray'da. İki tane yönetici atadılar. Levent Bey, Can Bey Galatasaray'da oraya bakıyorlar. Ama büyük takımlarda hukukçuysanız, size hukuki işleri veriyorlarsa sizin hiçbir branşla ilgilenemezsiniz. İzlediğiniz futbol programlarında bu tarz şeyleri konuşan kişiler çok rahat anlatırlar. Hep kağıt işleriyle, hukuki işlerle uğraşırsınız. Galatasaray'ın şu an mevcut iki yöneticisi hiçbir şubeyle ilgilenemiyor. Doğru dürüst. Erden Bey de doğal olarak Nef grubu, ilk sorumu sorayım ben. Özgür abi de cevabı varsa, Gökhan'da varsa söyleyebilirler. Galatasaray basketbolunda en son ödeme Nef grubundan ne zaman yapıldı? Burada çeşitli mesajlar mı veriliyor bazı yöneticilere? Futbol taraflı kaynak yani şöyle. Baba siz her şeyi benim üstüme yıktınız. Basketi, futbolu, şuyu buyu. Ama bana da istediğim hiçbir yetkiyi tam anlamıyla da vermiyorsunuz. Madem öyle ben de bazı muslukları az çevireyim mi diyor diye ben de sorumu bırakayım. Cevaplarlarsa sevinirim. O yetkililer.
Ben Nef grubunun Galatasaray erkek basketbol, diğerlerini bilmiyorum, ödeme almadığını duydum. Ama ne kadar doğru bunu ispatlayabilir misin dersen ispatlayamazsın. Sonuçta kulüp içi bir durum. Yani ana menajerlik şirketinden Galatasaray bu sezon için söylüyorum. Önceki sezonlar için bir şey söylemiyorum. Gelecektir belki ama şu ana kadar bir ödeme yapılmadığını biliyorum. Bu sezon özelinde konuşuyorum gene.
Ben de şöyle ekleyeyim. Yani bugün bir haber sitesinin haberi, ne kadar doğru bilmiyorum. Galatasaray futbolda yanılmıyorsam
Hangi haber sitesi? Kaynağı da var abi. Kaynağı da var abi.
şu anda yok ama bir sonraki yayında verebilirim. Geçici olarak transferi askıya alındığını okudum Galatasaray'ın. Bunun sebebi ise ödemeler. Ödemeler yapılmış, geç de olsa yapılmış ve aslında Galatasaray'ın bu ara transfer dönemini futbolda etkilemeyecek. Ama bu ödemeler yanılmıyorsam basketbol takımına yapılmayıp buraya yapılıyorsa, çünkü artık yöneticiniz futbolun doğru gitmesiyle sorumlu. Basketbol öyle gözükmüyor yani. Basketbol bugün Özgür abinin söylediği gibi playoff'a girmezse Erden Timur'a eleştiri çok daha az olur. Ama futbolda bir problem olursa ona gelecek eleştiri. Bu sebeplerden ötürü basketbol biraz daha arka plana itilmiş gözükebilir.
Aslında çok fazla yatırım var gibi gözüküyor ama bir başıboşluk var Galatasaray'da. Yani çok fazla yatırım yapıyorsunuz ama işte oyuncuların takım olmasını engelleyecek hamleler yapıyorsunuz. Ristic çok iyi transfer de. Hocam biz açız, sen gidip Ristic'i alıyorsun. Bunu oyunculara anlatamıyorsun. Belki geçen haftaki Amerikalı oyuncular bu tür şeylere çok alışık olmasa da tepki de bu yüzdendi. Yani hakeme saldırmasının sebebi belki de bu sebeplerinden biri de bu olabilir. Tabii ki kesinlikle bütün sebep o olamaz da oyuncuların psikolojisinin bozulmuş olmasından bahsediyorum ben burada. Bilmiyorum Galatasaray playoff oynamak istiyor mu istemiyor mu, bu kadar yatırım yapmışken neyi düşünüyorlar?
Hı hı.
Emin değilim ama bütçenin farklı bir yerden farklı bir yere kayması bizim büyük takımlarımızda şu aralar Fenerbahçe'yi ayrı tutabiliriz. Sürekli olan bir şey. Yanılmıyorsam Galatasaray'da, yani şunu söyleyeyim ben sevgili Umut ve sevgili Özgür abi, daldan dala atlamak istemiyorum.
Ya daha çok bilgi var. Dağıtma bize. Hani net söyleyeceğini söyle, daha çok Galatasaray'da transfer bilgisi var, onu konuşacağız. Uzamasın süremiz.
Transfer bilgisine geçmeden olan onu söyleyeyim. Yani burada bir kaynak bölüşülmesi var gibi gözüküyor şu an. O haberin de, o haber sitesinde haftaya yayında olurum veya olmazsam da sana ileteceğim. Hatta görselini de bulursam atacağım. Ona göre paylaşırız.
Tamam, adamların emeği çünkü o haklarını yemeyen bizimmiş gibi olmasın.
Tabii tabii.
Şimdi Dee Bost'un ilk gelen teklif 100 bin dolardı Galatasaray'a verilecek buyout 2 ay önce. Biz şimdi son gelen teklif de 250 bin dolar buyout parası verildiği söyleniyor Galatasaray için. Haluk Yürekli söylüyor bunu da. Valla Haluk Yürekli'ye çok güvenmiyorum, kusura bakmasın. Ben hala soru işareti bırakacağım yani. Gökhan Diş'te de Haluk Yürekli'ye çok şey yapamıyorum ama neyse artık. Abi bu Avrupa piyasasında şu an birkaç gün içerisinde oyuncu çözecekmiş Galatasaray. Ben 4 farklı kişiyle görüştüm Galatasaray'dan. Hepsini birbirine teyit etmeye çalıştım. Teyit edebildiklerimi birbirleriyle, en azından 2 kişiden aynı şeyi duyduğum şeyleri söylüyorum size. Galatasaray bir hafta içerisinde bu oyuncu işini bitirecekmiş, kısa transferini arıyorlarmış. Mecbur takımı olan oyuncuya gideceklermiş. Buyout verecekler. Ben de ilk tavsiyemi şöyle vermiştim. Önce iç huzuru ver. Çünkü bu konuştuğumuz her şey iç huzurdur. O zaman Pistiolis'i eleştirelim. O zaman Ristic'i iyi transfer mi bakalım. O zaman McGee'ye, Enis'e vesaire bir bakalım. Yunus Ab vesaire. Sonra alabileceğin oyuncuyu al. Ama Galatasaray yönetimi bu teklife hazırlıksız yakalanmışlar. Dee Bost son antrenmana, Manisa maçı öncesi antrenmana çıkmamış. Bu ilk tekliften sonra da zaten şarteli kontağı tamamen kapattı. Geçen haftaki yayında da bunu konuştuk. Yani demiştim 0 sayı atan Dee Bost'un oldu yani Galatasaray maç kazanma ihtimali yok demiştim. Hatırlıyordur izleyicilerimiz. Galatasaray burada bir hafta içerisinde oyuncu alacağı belirtiliyor. Dee Bost'tan gelen parada da Dee Bost yanlış Yani, yanlış hatırlamıyorsam 350-400 bin dolar civarında bir yıllık ücreti varmış. Oradan işte kaç 4 aylık ödemeye çıksanız 250 de gelse Galatasaray'ın alabileceği oyuncu bandı yine üstüne eklemek zorunda bence. Çünkü şu an kimi alırsan al minimum 100 bin dolar zaten buyout vereceksin alacağın bir oyuncuya. Maaşı da 250-300 bandı versen ya kafa kafaya ya da üstüne bir şekilde çıkacaksın Galatasaray ayarında. Ben isim olarak şunu söyledim. Shannon Evans var. Real Betis'in oyuncusu var Shannon Evans. Çok revaçta. Aşırı derecede formda iyi bir sezon geçiriyor İspanya ACB Ligi'nde. 17. sırada Real Betis'te. Anladığım kadarıyla oyuncu çıkmaya çalışıyor. Çünkü bütün İtalyan muhabirler bir haftadır 10 gündür oyuncu şurayla ilgileniyor. Şu oluyor, bu oluyor, konuşuluyor. Shannon Evans olabilir Galatasaray uyar. Benim adamı biliyorsunuz Frank Mason. Bak scouting'in önemi. Ben Frank Mason'ın Fransa'ya transfer yapacağını 10 gündür biliyorum. Scout arkadaşlarım olduğu için, bu alanla ilgilendiğim için. Çok güzel de yürüttüler abi iş. Nancy aldı Nancy. Fransa liginde bak Metropolitan hatırlarsın. Paris'i hatırlarsın. Strasbourg, Asvel, Monaco. Nancy'yi sadece futbol taraftarları bilir. O da ne futbol takımından dolayıdır. Ligin 13'ünü 14'ü Frank Mason'ı tak çekti geldi. Abi çek Galatasaray'ı. Bak scouting önemli. Cenk Akyol'a scouting yaptırırsanız menajer kim önerirse o abi. Galatasaray'ın bakalım kimi alacağını çok merak ediyorum. Bu guard transferi Galatasaray'ın sezonunu belirler. Onu da haftaya konuşuruz. Shorts yazıyorsunuz. Şu Arvidas izleyicimizin yorumu üzerinden söyleyeyim. TJ Shorts tabii fark yaratır da alamazsın. Alamazsın abi. Verir mi sana adam Telekom'unu?
Ben bir isim vereyim mi?
Bak özür dilerim abi. Geçen sene Cartwright. Asvel maçını hatırlıyorsunuz. O oynuyordu Telekom Bonn'da. Asvel'e sattılar. Hemen Almanya'da başka bir takımda oynayan Shorts'u muadil olarak buraya getirdiler. Onu da oraya verecekler. Shorts'un menajer olsam 2 ay maaş ödenmemiş takıma, kaotik bir olan takıma gelir miyim? Gelmem. Nikos'la bu kadar aranız iyi. Uğur Türk, Nikos'u da birleştirdim. Uğur Türker hemen takibi almış. Uğur Türker'le de aranız iyi. İşini de iyi yapıyor bu arada Uğur Türker. Yani yanlış da anlaşılmasın. Deyin ki babalar zaten Denizli kurtardı durumu. Sizde de oyuncu gırla.
Ben diyecektim. Ben diyecektim.
Şu Heidegger'i bize verin be kardeşim. O kadar bizi kazıklarınız Angola Mangala. Bir Heidegger.
Ben diyecektim.
<laughs>
<laughs>
Yani ver abi.
Oraya gidiyorlar zaten. Bu arada Heidegger'i Beşiktaş'ta istemiş de alamamış.
Anlaşamaz.
Herhalde dedim Nikos'ta yedek bir point guard yok. Yani Deniz de oraya alamayacağı için göndermek istemedi ya da rakam çok ciddi istedi.
Doğru. Evans oynadı Türkiye'de, doğru. Will Cummings Çin'e gitti. Boşta Beşiktaş kulübünde söyleyecektik onu ama Beşiktaş ilgilendi Will Cummings'le bu 1-2 aylık süreçte. Gelirse de şaşırmam. Galatasaray'a gelirse de şaşırmam. Benim öğrendiğim para Will Cummings aylık 35 bin dolar civarı para istiyor. Sordum çünkü Will Cummings'in durumu.